Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli üyeler, bugün sizlere ağaçlara neden beyaz boya vurulur? Beyaz boya dediğim arkadaşlar su bazlı tavan boyası da olabilir, su tut da olur. Hangisinin ne amaçla vurulduğunu sizlere bu videoda anlatacağım ben. Şimdi bu konuyu sizlere anlatmadan önce sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayın. Değerli üyeler, şu an bu ağacın üst kısmına vurulmuş olanlar su tut. Su tutu neden vurduk? Bizler bu ağacın şu bölgelerini örneğin aşı atmıştık. Aşılarımız da tuttu çok şükür. Bu aşıyı attığımız zaman hani ağacın ilkbaharda direkt bütün gücünü bu ağaca verme, tomurcuğa vermesi için ağacı buradan kestik ve kestiğimiz zaman ne oldu? Burada bir yara dokusu oluştu. Bu yara dokusundan ağaca hastalık bulaşmaması için, bakteriyel ve fungal hastalıklar bulaşmaması için bu yaranın da erken kapanması için su tut vuruyoruz. Bunun yerine aşı macunu da vurabilirsiniz. Diğer bir şekilde beyaz boya neden vurulur? Şu an uygulaması burada yok ama sizlere anlatacağım. Arkadaşlar bazen ağacın gövdesine beyaz boya vuruluyor. Su bazlı tavan boyası. Bazı bölgelerde kireç de vuruluyor. Arkadaşlar bunun vurulma sebebi güneş yanıklarından ağacı korumak için. Kış şartlarının sert geçtiği narin ağaçlarda, soğuğa dayanıklı olmayan çeşitlerde soğuktan etkilenmemesi için de aynı şekilde beyaz boya yani su bazlı tavan boyası vurulabilmektedir değerli üyelerimiz. Bu amaçla vuruluyor. Diğer bir vurulma ağaca sebebi arkadaşlar, bazen ağaçta yaralar oluşuyor. Örneğin bahçe çalışmalarında çapalar olsun, traktör olsun veyahut da örneğin meyve bahçenizde aynı anda diyelim ki arpa buğday ekiyorsunuz veyahut da ot var. Tırmık, büyük tırmıklar, at tırmığı, genelde traktör tırmığı bazen ağacın yanından geçince ağaçta yaralar oluşmasına sebep oluyor. Ve o yaralar daha erken iyileşebilmesi için de su bazlı tavan boyası vurulabilir. Şimdi örneğin bir ağacımızda yara oluşmuştu ve biz o yaranın oluştuğu yere su bazlı tavan boyasını vurmuştuk ama biraz kalın vurmuştuk. Hani bir nevi su tut tarzında olmuştu. Ve o yara şu an iyileşti. Gözden kaçırdığımız bazı şeyler var, bölgeler vardı. Hani yara olup da bizim boya vurmadığımız. Onlar halen iyileşmedi. Örneğin bakın şu şekilde gösteriyorum sizlere arkadaşlar. Bakın normalde şurada büyük bir yara vardı. Bakın şu bölge boydan boya yarıktı. Burada boyamızı vurmuştuk ve bakın arkadaşlar buradaki kabuk iyileşti ve şu an herhangi bir sorun, sıkıntı yok.
Yara olup da herhangi bir müdahale yapmadığımız bir ağacı şimdi sizlere göstereyim. Aradaki farkı kendiniz göreceksiniz. Bakın arkadaşlar, ağacımızın aynı şekilde bu bölgesine bahçedeki otları toplarken at tırmığının vermiş olduğu bir zarar. Şimdi biz buraya herhangi bir müdahale yapmamıştık. Ve bakın şu şekilde nasıl bir sorun oluşuyor arkadaşlarımız. Buralara güneşle vurduğu zaman iyice güneş yanıklarına sebep oluyor. Ve düşünsenize bakın kabuğun altındaki odun yapısında nasıl bir zarar yapmış. Tabi şu an ağaç genç olduğu için bu yarayı yavaş yavaş kapatacak. Diğer gösterdiğim gibi su tut ya da aşı macunu vurursanız ortalama 1 ya da 2 yıl içerisinde bu yaralar kapanırken herhangi bir müdahale yapmadığınız zaman ağaçta da yeteri kadar bitki besin elementi olmadığı zaman, yani ağacın kendi yapısı güçlü değilse bu yara bazen 4-5 yılda kapanıyor, bazen hiç kapanmıyor ve kapanmadığı zaman bu bölgelerde güneş yanıklarının oluşmasına neden oluyor. Bunun için de beyaz boya vuruluyor değerli üyelerimiz. Şimdi beyaz boyanın vurulma sebepleri bunlar da. Sizler de anlattığım konular için gerek duyuyorsanız bahçenizdeki budamada olsun, güneş yanığı için olsun, bu şekilde yaraları kapatmak için olsun, su bazlı tavan boyası veyahut da su tut vurabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar su tutu büyük yaralarda kapatmak için vuruyorsunuz. Su bazlı tavan boyasını ise ağaçları güneş yanığından ve don zararından korumak için vuruyorsunuz. Bakın tekrardan söylüyorum bunu sizlere. Videonun belli noktalarında da anlattım. Şu an tekrardan sizlere anlatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı, bereketli bir sezon diliyorum hepinize.